Tabii ki aziz milletim, öncelikle Şanlıurfa'da bulunmaktan ve Şanlıurfa'da bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu belirterek sözlerime başlamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu şehir kültürün ve medeniyetin adeta bölgede simgesi haline gelmiş kadim bir şehir. Türkiye'de özellikle pamukta, kırmızı mercimekte, kırmızı biberde Türkiye şampiyonu, Türkiye birincisi olan, buğdayda da Türkiye ikincisi olan bir kadim şehir. Bir tarım şehri, bir medeniyet şehri. Bu şehirde 2023'e doğru şehir buluşması adı altında AK Parti Genel Merkezimizin koordinasyonunda bugün bir etkinlik icra edeceğiz. Öncelikle geldiğimiz andan itibaren bizlere yakın ilgisini esirgemeyen bütün kadim kültürün bu güzel insanlarına şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bugün basın toplantımızın ardından partimizde görev almış ama bugün aktif olmayan bütün kardeşlerimizle yine bir etkinliğimiz olacak. Devamında vatandaşlarımızla buluşacağız. Esnaf ziyaretlerimiz olacak. Şanlıurfa'mızın cadde ve sokaklarında yürüyor, geziniyor olacağız. Ve yine protokole uygun olarak yapacağımız ziyaretlerden sonra bizim Tarım ve Orman Bakanlığı olarak inşallah 23.sünü gerçekleştireceğimiz sektör paydaşlarıyla buluşma etkinliğimizi icra edeceğiz. Bunların hepsi gerçekten çok çok önemli. Özellikle 2023'e doğru ilerlerken bunun ne kadar önemli olduğunu daha önceki etkinliklerimizde de açık açık gördük. Değerli kardeşlerim, konuşmamın en başında şöyle bir 21 yıllık geçmişi olan bir AK Parti'yi ve o geçmişin öncesinde Türkiye fotoğrafını ilk olarak sizlere bir hatırlatmakta yarar olduğunu düşünüyorum.
Genellikle insan olarak bizi ilgilendiren ve ihtiyaçlarımızı oluşturan belirli başlı konular vardır. Bunlar eğitimdir, sağlıktır, adalettir, emniyettir, ulaşımdır, uluslararası ilişkiler yani dış politikadır, tarımdır, enerjidir, ekonomidir. Bütün bunlarla ilgili kısa kısa bir iki cümle sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü AK Parti aslında kurucularının bir araya gelip de kurduğu bir parti değil.